Merhabalar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber almış olduğum kartlarda büyük ödülleri aramaya devam ediyoruz. Kartlarımızda on iki ay şans, para yağmuru, yirmiye katla ve altın yumurta kartlarını aldık. Dün dört yüz yirmi liralık kart aldık. dört yüz yirmi liralık kartımızda sadece yetmiş lira kazandık. Bakalım bugün ne kadar bir ödülümüz olacak? Kazı kazanda bir şeyler kazanacak mıyız? Yoksa kazıklanacak mıyız? Bugün yorum yapan arkadaşlarım içerisinde de kazı kazıklan diye kuponun isimlerini yazmışlar. Onun da sebebi şuradaki kazı kazan değil de kazı kazıklan diye. Hepinize teşekkür ediyorum yorumda bulunanlara. Çok fazla sözü uzatmadan kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın diyelim. İlk kartımız altın yumurta olsun. Bol şansımız da olsun arkadaşlar. Evet, ilk kartımızda altmış lira ödülümüz var. yüz T L ödülümüz oldu bonus oyunlarından. Bakalım burada tavuk bulabilecek miyiz? Yüzük, nar, saat, elmas, yıldız, taç, yat ve uçak. İlk kartımız yüz T L ödülle başlattı bizi. yirmiye katla da devam edelim. Arayacağımız numaralar yirmi yedi, altı, on dokuz, on yedi. Bu karttan bayağıdır bir ödül alamamıştık. Bakalım bu şanssızlığımız devam ediyor mu? otuz bir, on dört, üç, kırk dört, bir, on üç, yirmi dokuz, on sekiz, otuz beş, son numaramız dokuz arkadaşlar. Bu kartımızda ödülümüz gördüğünüz gibi yok. Ee, bazı duyumlar aldık ama ne kadar doğru bilemiyorum. Ee, kartların fiyatlarına onar T L bir zam geleceği üzerine sizin de kulağınıza gelen bir şey varsa lütfen paylaşın. Ama söylenen bu tabii bayinin iddiası. Bakalım neler olacak. O zaman daha felaket olur. Umarım olmaz. on iki ay şansa devam edelim. Kasa elmas, bavul kolye, yat yonca, para cüzdan, pasta altın, Atnalı kedi, yıldız balon, araba tatil, yüzük taç, tren nar, şapka uçak, on iki saat. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. Bugünkü toplam total rakamımız üç yüz T L. Onu da hatırlatıp, e, söylemeyi unuttum yayın başında. Para yağmuruyla devam edelim. Sembollerimiz nar, yonca araba, pasta ve tren. Bavul, yüzük, altın, taç, tekrar yüzük. Ev, anahtar, çuval, zar, kolye, elmas, cüzdan, balon, nal, tavşan, kart, yıldız, uçak, nal ve kasa. Para yağmuru ilk kartımız gördüğünüz üzere boş arkadaşlar. Tekrar başa dönelim. Üçer adet aldım her karttan. Altın yumurtayla devam edelim. Bonus oyunlarım boş. Saat, uçak, tatil, elmas, ev, nar, pasta ve kolye. Kartımız boş. yirmiye katlayla devam edelim. kırk beş, kırk sekiz, on yedi ve on beş arayacağım numaralar. kırk üç, otuz iki, on altı, kırk bir, üç, on dört, bizde on beş var. on iki, dört, otuz beş ve on bir. Bu kartımızda da ödüller birer numarayla kaçtı arkadaşlar. on iki ayla devam edelim.
Tatil taç, altın yıldız, araba tren, yonca on iki, bavul kolye, pasta nal, kedi elmas, cüzdan şapka, yat para, ev kasa, saat nar, balon ve uçak arkadaşlar. Bu kartımız da boş. Artık kimsenin ümidi yok. Bazen böyle kendi aramızda da arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Sizlerin yorumlarında da bunu alıyorum. Evet, eskiden güzel ödüller vardı. Artık ikramiyeleri geri toplama dönemi. Yani on bin kazandıysanız belki bir yirmi bin kaybetmeniz gerekiyor ki tekrar on bin yakalayın. Tren, hazine, ev, altın, elmas. Arayacağım semboller. Bu arada e, bu kartları oynayıp bırakan arkadaşları da tebrik ediyorum. En sağlıklısı, en doğrusunu yapıyorlar. Buradan da hem bu kartların akıbetini de görmüş oluyorsunuz bizlerin sayesinde arkadaşlar. Yat, anahtar, taç, cüzdan, nal, kolye, kasa, yüzük, balon, çuval. İki, iki sütun boş arkadaşlar. Araba, nar, kart, cüzdan, yıldız, pasta, bavul, uçak, zar ve son sembol yonca arkadaşlar. <coughs> Kartımızda ödülümüz maalesef yok. Tekrar başa dönelim. Şu ana kadar sadece altın yumurtadan yüz T L kazandık. Kartlarımızda herhangi bir şey yoktu. yirmi altı, on üç, otuz beş ve otuz sekiz arayacağım şanslı numaralar. yirmi dokuz, kırk dokuz, üç, dört, on beş, otuz dokuz. Bakın otuz dokuz ile otuz sekiz bir milyon gidiyor. Evet, bu gel gel <laughs> demek yani. Acaba bir daha denesem bir şey olur mu gibi. on ikide de dört yüz lira kay-, kay-, kaçıyor arkadaşlar. Kaybediyoruz. otuz altı, bizde otuz beş var, on bin lira gidiyor. Ve kartımız boş. İşte burada hırs etmemeniz lazım arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Burada akıl vermek değil benim maksadım. Bu tür bir şeyde üç tane. Artık bundan sonra videolarımız da bu şekilde olacak. Ne çok fazla ne çok az. Ama mega hiçbir şekilde almam.
Altın yumurta son kartı. Bu arada yirmiye katlı da son kartı. Bonus oyunlarımız boş. Araba, yat, kolye, uçak, elmas, yıldız, ev ve saat. Bir tek bu kartımız yüz lira verdi. altmış lirada kırk lira karımız var. yirmiye katladan bir ödül çıkmadı şu ana kadar. on iki ayla devam ediyoruz. Pasta on iki, ev tren, şapka altın, uçak yıldız, bavul saat, at nalı nar, kolye araba, elmas kedi, para taç, yüzük tatil, yonca yat, kasa balon. on iki ay şans kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Ve gecenin son kartı <coughs> para yağ <clears throat> özür dilerim, para yağmuru. Çayı birden içince boğazımızda kaldı. İkramiye çıkmayınca da olduğu gibi. <laughs> Uçak, anahtar, kasa, nar ve zar. Taç, yüzük, hazine, çuval, bavul. İlk bölümümüz boş. Yıldız, araba, yat, kart, elmas, nal, pasta, kolye, çuval, cüzdan, ev, balon, tren, sevimli tavşan ve son sembolümüz altın. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herhangi bir ödülümüz yok. Gecenin tek kazandıranı bonus oyunlarında yüz T L'miz var. üç yüz lirada iki yüz lira eksideyiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kartımızdaki ödülle günü eksi yüzde kapat, iki yüzde kapatmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Aa, bu arada hatırlatmam gerekiyor. Şimdi bazı arkadaşlarım yorumlarda işte şu böyle kazanıyor, şu şöyle kazanıyor. Arkadaşlar e, yani yapacak bir şey yok. O arkadaşımız kazanabilir, kaybedebilir. Ben kaybede-, kaybediyor da olabilirim. Benim buradaki maksadımı ben size anlattım. Anlatmaya da gerek yok. Çok fazla. E, herkes nasibini yer. Herkes şansının peşinde koşar. Benim şansım iki gündür, üç gündür böyle. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle yarın akşam. Allah'a emanet olun. Bay bay.